Giresun'un Dereli ilçesinin doğasına hayran kaldık. Gölünü gördük, şelalesini izledik, yaylasına çıktık. Ama Dereli'de aklımıza traverten görmek gelmezdi. Traverten denince akla ilk Pamukkale gelir ya, meğer burada da varmış. Karadeniz'in Pamukkale'sine, Göksu Travertenlerine hoş geldiniz. Burası turkuaz suyu ve bembeyaz taşlarıyla insanı adeta büyülüyor. Havuzlar insan eliyle yapılmış ancak su tamamen doğal. Bu kil içerisindeki mineraller sayesinde cilt ve eklem rahatsızlıklarına iyi geliyor. Havadan çekimde renkler çok daha güzel gözüküyor. Aynı doğanın nazar boncuğu gibi. Aman nazar değmesin ve doğa zarar görmesin. Koruyalım, temiz tutalım, gelecek nesillere aktaralım.